بسم الله الرحمن الرحيم.
Arap dünyasını saran isyanların ülkesine sıçramasından çekinen Cezayir Devlet Başkanı Abdülaziz Buteflika anayasa değişikliği yapacağını açıkladı. Hastalığı nedeniyle 3 aydır toplum karşısına çıkmayan 74 yaşındaki lider devlet televizyonunda halkına hitap etti.
من أجل تتويج هذا الصرح المؤسسي الرامي إلى تعزيز الديمقراطية
Demokrasi ve kurumlarını güçlendirmek için bu anayasa reformunu yapmak aciliyet kesbetmiştir.
إدخال التعديلات التي لقد سبق لي وأن عبرت مرارا على هذا إضاع الدستور وجددت تأكيد قناعتي
Bu konudaki arzumu çeşitli kereler dile getirmiş ve sizlerle paylaşmıştım. Demokratik bir anayasa için oluşturulacak anayasa kurulu reformlar konusunda çalışmalarına başlayacak.
بإنشاء لجنة دستورية.
Öte yandan Cezayir'deki protestoların başını çeken üniversiteli gençler salı günü bir kez daha sokaklara indi. Başkent Cezayir'de toplanan binlerce genç Eğitim Bakanı'nın istifasını isterken polis öğrencilerin hükümet binalarına ulaşmasına izin vermedi. Öğrenciler aylardır eğitim kanununda yapılan değişiklikleri protesto ediyorlar.